Aga be. Ayak çiğ köfte. Bu eski mi lan?
<laughs>
Eski.
Evet, bitti.
Bir lahmacun alabilir. Evet. Tamam, bunlar eski. Ben Sex Education izlemeye gidiyorum abi. Dur Mete, spoiler verme şimdi. <laughs>
Abi son attığına baksana.
Ne attın son attığın ne mesela?
Ne dedi la, ben duymadım. Ne dedi?
Animasyon.
Pokemon dünyasına kötülük hakimdi.
Değilmiş.
Bütün Pokemonlar Şeytan Samet ve takımının kontrolü altındaydı.
Abi ben belki adam vefat etmişse adamı üzmüşümdür diye özür
Katmanı yok.
yedi dakika.
dilemek istedim, ana bacı girdi araya, bırak abi bir daha bir şey yazmam, küfür et sabaha kadar istersen.
Katman mı?
Ulan benim Pokemon oldu. Hasan ve Mustafa şey Hasan Mustafa yirmi beş T L göndermiş. Nuri. Abi ben belki adam vefat etmişse adamı üzül, üzmüşümdür diye özür dilemek istedim. Ana bacı girdi araya, bırak abi bir daha bir şey yazmam, küfür et sabaha kadar istersen demiş. Lan Nuri sen...
Ne sıkıntı yok. Yanlış anlaşıldık o zaman karşılıklı.
Ama işte üz, üzdük adamı. Sen üzdün ya adamı.
İyi yayınlar. Yeni kurulan Indie Türk Oyun Stüdyosu'yuz.
şey
Ya.
Hayır bir de şimdi chatten de diyorlar ki bak demiş ki abi adam babana tıklarım dedi diye sülalesine küfür etme hakkını doğurmuyor. Geldiğin yere geri sokmasını da biliriz, seni adabını takın Nuri. Şimdi biri yani benim anama babama küfür edebiliyor. Ben ona edemiyor muyum?
Ben anlamam abi.
Etmemem Lazım da.
Kimse kimsenin anasına babasına...
Olayın rengini niye değiştiriyorsunuz yani?
Bak şunu bir netleyelim arkadaşlar. Bakın, bakınız lütfen, bu kanalda küfür yok. Küfür yok bu kanalda. Bu kanalda icraat var. <laughs> Falan diye böyle hepten böyle şeye gidiyormuşum.
O nasıl bir şey oğlum?
<laughs> Niye ben Mete'yi sikeceğim dedim de ne yaptım?
Yapamadın.
Anlatabiliyor muyum? Hayır hayır, işin şakası bir tarafa, öyle ya donate'le falan filan biraz yanlış anlaşılıyor. Belki Nuri ile aynı odada takılsan etsen falan filan samimi olsan belki hani sıkıntı olmasa.
Samet abi cevabı vermiş.
Tabii canım yani adam.
Abi yazdı.
Ne yazdı Samet?
Ben okuyamam.
Ben de okuyamam.
Ben okurum.
Bir dakika, sesli okumayın, ben okuyacağım. Merak ettim. Abi. Ya bu küfür, birbirimize küfür etme olayını sadece samimi, birbirini tanıyan arkadaşlar yapsın. Onu da chatten yapmasınlar. Yanlış anlayıp ban yerler abi, tamam mı? Hasancım sen de yanlış anlama kardeşim. Babana tıklarım diye girdiğin için bu adam da agresif davrandı. Babası yayınları izliyor veya işte görme ihtimali olduğu için bu adam da, anladın mı? Bir tık endişeli. Hani doğru muyum Nuri?
Tabii canım yani.
Tabii canım.
Aile niye katıyorsun abi?
Ha, Aynen öyle.
Gel bana küfür et. Zaten ben güler geçerim yani.
Böyle bir böyle bir sıkıntı var. Chat'teki bazı arkadaşlar da hani şey yapmasınlar. Hani abartmasınlar Nuri'nin verdiği tepkiyi. Nuri bir de bir tık fazla tepki verdin Nuri bu arada. Hani direkt
O zaman kusura Hasan da kusura bakmasın.
Hasan da kusura bakmasın. Hasan da o niyette değilmiş. Ortalık şu anda bir sıkıntı yok.
Tamam mı? Hasan Mustafa'cığım çok teşekkür ediyorum. Ee, ama dediğim gibi yani samimiyetiniz olmayan insanlara böyle yapılır mı oğlum? Normal görsen bu adama diyemeyeceğin şeyi burada donetle deme yani. Kimse kimseye demesin yani. Samet ne olacak? Samet Samet'teki olay şu. İçiyor içiyor geliyor, kabul ettik artık, ne yapalım abi? Ya Nuri'nin bu kadar hassaslaşmasının sebebi o hani, anladın mı? Aileme niye ediyor, bana etsin demesinin sebebi o. Ama aynı hatayı biz de yapmayalım o yüzden.
Abi onu Mustafa desenize direkt.
Chat'ten de kimse yok Nuri'yi seni indiririz falan. Kimse Nuri'yi indiremez kardeşim. Nuri benim sağ kolum. En başından beri buradaki adamlardan bir tanesi. Her zaman da destekçim. Yanımdaki adam kardeşim. Kimse kimseyi de indiremez yani. Nuri'yi indirmek isteyen önce beni indirmesi gerekiyor ki yanımdaki adamları da öyle indirebilsin yani.
Oy.
Aynen öyle.
Beni indirmesi, beni indirmesi de o
Oy.
Sapla.
kadar kolay değil. Yaklaşık bir, bir buçuk saat falan sürüyor. Hadi kolay gelsin.
Oy.
İddialı. Vallahi iddialı.
Kriz yönetimi desem var. Sen nasıl bir başkansın be? Ulu Kurt Partisi'nin başı.
Au! Evet, devam ediyoruz.
Yok etmek için tüm Pokemon
Saygı duydum bir buçuk saat.
Ko- bu arada Corvus Studio yüz T L göndermiş. İyi yayınlar. Yeni kurulan Indie Türk oyun stüdyosuyuz. Odadan kaçma bulmaca temalı oyunumuz Amerika'da e, Kickstarter üzerinden ön satışa başladı. Destek olmak istersen Steam'de demomuz mevcut demiş. Yeni kurulan Indie Türk oyunlarına desteğimiz olabilir tabii ki. dört yüz dört diyor ama.
Evet.
Bir dakika, sayfa değil, Steam'den baksak daha kolay olur gibi. Ama oyunun Corvus. Bir dakika, ben halledeceğim şimdi bir saniye. Şu mu? Bu değildir. Bu değildir.
Şey abi oyunun adı. on üç Origin. on üç boşluk Origin. Corvus Studio.
Bu mu? Hmm.
Bak.
Bu. Güzel duruyor.
Aa, bin dolar toplamışlar.
Yani güzel duruyor, evet. Fena değil diyelim yani, oynamadan şimdi bilemedim ama. Güzel ama seslendirmeye de şuraya bir tik atalım ya, madem Türk indi. Buraya bir tikimiz gelsin yani seslendirmede de. Yanlış mıyım? Şöyle chat'e de bırakayım abi destek olmak isteyenler için. Şöyle atayım. Ee, bakacağım. Oyuna ben bir ara bakacağım. Genci Öz üçler göndermiş. Çağrı bana tıklar mısınız? on saniye de olsa destek için lütfen demiş. Ama bir tane de link bırakmış mesela. Hop. Mortal Kombat edit. Oğlum D M C A var ya lan. Şöyle chat atayım.
Bunda olabilir bu arada.
Chat tıklasın. Telif sıkıntısı olmasın. Pokemon'a geri dönelim.
Pokemon'ları yakalamıştı ve bedenlerine kötülüğü bulaştırmıştı. Yalnızca bir Pokemon vardı. Ne yapsa da bulamadığı, ulaşamadığı, Katman'ın müjdelenen koruyucu Pokemon'uydu. Hiç kimsenin göremediği, ulaşamadığı, yıllarca müjdelenen efsane Pokemon'du o.
<laughs>
Katman'ı kurtarabilecek tek Pokemon.
Batuhan mı amına koyayım?
Bu Pokemon'u da yakalayabilecek tek kişi seçilmiş kişiydi.
Ebo hoş geldin.
Peki kimdi bu seçilmiş kişi?
Baba çok güzel de
Kanka D M C A olabilir.
Bu da D M C A.
D M C A olabilir, bu da D M C A olabilir. Bu yayın ya banlanacağız ya bir şey olacak, bir de ya dava yiyeceğiz. Yani bir yayınım daha olmasınken soru işareti kapattıktan sonra ulan acaba böyle bir şey olmuş mudur yayında diye düşünmeyeyim ya.
Sarı nereye burayı?
Aynen girişi şey yaparsın.
Ama bu şarkı da
Sen söyle abi şarkıyı.
Sen söyle.
Sen söylesene kanka.
Dinlenir ya.
Sen söyle abi.
Pokemon.
<laughs> Diye bak.
Nuri çok iyi olmuş lan Nuri.
Gugu çok iyi olmuş harbi.
<laughs> Bulaş Tinita.
Misty vay.
Al işte ya.
<laughs> Profesör Timothy.
Hasan Paşa'ya bak.
<laughs> Aa!
Seko.
Rüyama girecek o ne ya?
Harbiden o ne ya?
O dört Mami miydi?
Yok, ben miydim lan o?
Karaman var ya. O dört sendin de
O dört sendin.
Karaman.
yanındaki Karaman.
<laughs> Koptum ya.
Okey katman.
Kegri gürültülü bir sesle uyanmıştı. Hemen dışarı çıkıp etrafa baktı ve kapının önünde bir zarf gördü. Zarfı açtı ve okumaya başladı. Evet, anlamıştı. O seçilmiş kişiydi. Katmanı kurtaracak, müjdelenen Pokemon'u yakalayacak kişi kendisiydi. Katman takımını kurmak üzere yola koyuldu.
Öyle mi giyinmişim ama?
He sen direkt.
Nuri'yi nerede bulacağını biliyordu. Katman meydanındaydı Nuri. Kızları avlıyordu. Pardon pardon. Kızlara Pokemon avlamayı öğretiyordu. Yanından ayırmadığı küçük kardeşi Hasan Paşa da yanındaydı. Hasan'la Nuri'yi hemen yanına aldı Kegri. Nuri'nin Pokemon'unu tanıyalım. Dört Mami. Bu Pokemon böcek
<laughs>
Ulan Mami sen Nuri'nin Pokemon'u muydun lan?
Evet.
Böcek. Türü de böcek.
Dur dur böcek türü. <laughs> Dur bakayım.
türü Pokemon'dur. Dört farklı forma girebilmektedir. Nuri dışında biri Pokemon'u kullandığında dördüncü formuna dönüşmemektedir. Su ve toprak türü Pokemon'lara karşı zayıftır. <laughs> Şimdi ise Gugucan'ı bulmaları gerekiyordu. Gugucan'ın yoga kursuna yazıldığını söyledi Nuri. Yoga kursuna doğru yola koyuldular. Gugucan yoga sınıfında yogacıları izliyordu sadece.
Allah Allah.
Kegri direkt kolundan tutup çıkarttı Gugu'yu ve ona her şeyi anlattı. Gugucan'ı da takıma dahil etmişti. Gugucan'ın Pokemon'unu tanıyalım. Karaman. Bu Pokemon zehir türü Pokemon.
Zehir, zehir.
Harbiden.
<laughs> Zehir.
Harbiden bu Karaman Gugucan'ın Pokemon'u harbiden bak bu yalan değil. Ne dese yaptırtıyor amına koyayım. <laughs> Bütün kontentlerde Karaman'ı kullanıyor pezevenk. Yemin ediyorum ne dese yaptırtıyor.
Gülüşüyle etrafına çok büyük bir zehir salar. Böcek ve dövüş türü Pokemon'lara karşı zayıftır. Takım artık hazırdı. Katman takımını kurmuştu Kegri. Katmanı kurtarması gerekiyordu. Müjdelenen Pokemon'u bulması gerekiyordu. Profesör Timothy'den yardım almak için onun yanına doğru yola koyuldu takım. Profesör Timothy yine Pokemon'lar hakkında araştırmalar yapıyordu.
Çok iyi olmuş.
Kegri'ye müjdelenen Pokemon'u Katman'ın karanlık ormanında bulabileceğini söyledi. Kegri, Nuri, Gugucan ve Hasan Paşa Gugucan'ın Tofaşı'yla karanlık ormana doğru yola koyuldular.
Yar yar edalı da modalı yar. Yar yar fıs, fistanı golalı yar. Yar yar vay sana çaldım ha. Bağlar dilimde dolalı. Dağlar meşeli yar.
Takım karanlık ormana varmıştı. Ormanda karşılarına
Bu arkadaki dipsiz mikrofonun dip sesi mi yoksa arka plana böyle efekt mi vermiş?
Mikrofonu galiba ya.
Dipsiz.
Noise'la aynen.
Kim yaptı bunu?
Bilmem.
Katman T V.
Nuri bunu kim yaptı? Katman T V'de kim yaptı bunu?
Söyleyeyim mi? Dur Discord nickini vereyim.
Aha.
Hemen bakıyorum. Seyri.
Seyri mi?
Evet, Niki Seyri.
Evet, Seyri.
Discord'da mı şu an?
Offline gözüküyor. Yazayım mı?
İ- İzliyordur şu an ya. Bana yazdı daha demin. Seyri gelsene D C.
Tamam alalım. Bir tane mikrofon alalım. Alalım. Dip ses geliyor.
Oy.
Bir tane mikrofon alalım. Hediyemiz olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hediyemiz olsun.
Adam ya.
Ama çok pahalı bir şey almam bak. Söyleyeyim şimdiden söyleyeyim. Ortalama pahalılıkta bir şey alacağım.
C bir al.
C bir ne?
Mete'ye aldığımız var ya.
Rodent çok.
Şur Şuruma.
<laughs> C, Mete'ye aldığımız alırsın.
S M yedi B.
Yok ya Şuruma. Yanında da GoXLR hediye edeyim mi amına koyayım? Canlı yayın için. Seslendirme en iyisini yapsın. beş yüz ile yedi yüz elli arasında bir mikrofon hediye edelim ya.
Çubuk mikrofon alalım.
Ya D J Ercik mikrofon, D J Ercik.
bin liraya kadar maksimum.
Tamam C bir işte kanka. beş yüz
Tamam C bir altı yüz lira mı? Tamam bir tane C bir hediye edelim o zaman kardeşimize.
Çıkan kötü Pokemon'ları dört Mami ve Karaman ile savuşturmuşlar.
<laughs> Karaman editi çok güzel olmuş ya.
Uzun uzun ormanda yürüdükten sonra karşılarına bir Pokemon çıktı. Hepsi hayretle Pokemon'a bakmaya başladılar. Evet, oydu. O müjdelenen Pokemon'dı.
E hemen bulduk.
Bu Pokemon dövüş türü Pokemon'dur.
Aha.
Katman'ın müjdelenen Pokemon'ıdır. Vücudunda yirmi üç milyon kıl bulunmaktadır. Kıl yumağı kalkanı ile en güçlü saldırıları bile savuşturabilmektedir. En güçlü saldırı şekli kıl saldırısıdır. Bu saldırıdan hiçbir Pokemon'un kaçması mümkün değildir. Yenemeyeceği Pokemon türü henüz bulunmamaktadır. Kıl yumağını yakalamak için Kegri Poke topunu fırlatır ve kıl yumağını yakalar. Evet, artık Şeytan Samet ve takımını yenmek için hazırlar.
Bak takıma... Aa Yağmur Şeytan Samet'in takımında mı?
Yağmur Nesrin'de var galiba.
Aa, karşı takımdayım ya. Yok Nesrin yok. <laughs> Samet.
Katman'ın yıllarca beklediği o büyük savaş gelip çatmıştır. Seçilmiş kişi Kegri ve takımı müjdelenen Pokemon Kıl Yumağı ile birlikte Katman'ı kurtarmak üzere yola koyulmuştur. Şeytan Samet ve takımı karşılarında Kegri ve takımı. Büyük savaş başlamıştı. Şeytan Samet bütün Pokemon'larını aynı anda salmıştı. Kegri Kıl Yumağını, Nuri Dört Mami'yi, Gugucan da Karaman'ı salmıştı. Kıl Yumağı kimseye fırsat vermeden bütün Pokemon'ları teker teker indirmeye başlamıştı. Şeytan Samet şaşkına dönmüştü. O an anlamıştı Kıl Yumağı'nın müjdelenen Pokemon olduğuna. Şeytan Samet en güçlü Pokemon'u Hamsi elli üçü çıkarmanın vakti geldiğini anladı. Hamsi elli üç. Bu Pokemon bir su türü Pokemon.
Hamsi şerefsiz, sen de mi Şeytan Samet'in tarafındasın?
Su Pokemon'ları içinde en güçlüsü ve yakalanması en zor Pokemon'dur.
Beni.
elli üç tane ayrı balık türüne dönüşebilmektedir. elli üçüncü tür hamsi balığı en güçlü türüdür. Bu türde yaptığı şivelerle rakibine derin hasarlar verir. Katmanın
Bak buraları şöyle yapsın yeni mikrofonu gönderdikten sonra.
Hamsi elli üç, elli üç tane ayrı balık türüne dönüşebilmektedir. elli üçüncü tür hamsi balığı en güçlü türüdür. Bu türde yaptığı şivelerle rakibine derin hasarlar verir.
Anladın? Bunları, bunları da isteriz yani, onu söyleyeyim. Bir tane programla yapılabiliyor çünkü böyle şeyler. Ben ses kartıyla yapıyorum ama programla da oluyor. Ses kartını da kendisi alsın amına koyayım o kadarını da. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani?
Bu türde yaptığı şivelerle rakibine derin hasarlar verir. Katmanın en büyük savaşıydı bu. Bir tarafta Hamsi elli üç, bir tarafta Kıl Yumağı. Hamsi elli üç İngiliz saldırısıyla saldırmaya başlamıştı. Yumağı kalkanını açarak saldırıdan etkilenmemişti. Kegri'nin artık saldırması gerekiyordu. Ve kıl yumağına emri vermişti.
Kıllı seni seçtim, kıllı kıl saldırısı.
Kıl yumağı devasa bir kıl saldırısıyla etrafı toz duman etmişti. Kimse daha önce böyle güçlü bir saldırı görmemişti.
Bak orospu Samet yıldızların ötesine ulaşmak için diyor.
Hamsi elli üçü elli üç parçaya bölmüştü. Şeytan Samet ve takımı yıkılmıştı. Her şey bitmişti. Kegri ve takımı kıl yumağıyla katmanı kurtarmıştı.
Doğa muhtemelen bu mesajı görmeyeceksin ama kalbimi çok büyük kırdın, haberin olsun.
Karanlık çökmüş, her yer aydınlığa bürünmüştü. Kötülüğün elçisi olan bütün Pokemon'ları kurtarmışlardı. Katman artık güvendeydi. Şeytan Samet intikam peşine
Direkt final verdi.
E, direkt final verdi.
düşünceye dek.
<laughs> Harbi.
Helal seni kıllı, helal. Oyun kıllarına kurban olsunlar senin kıllarına.
Ya. <laughs>
Güzel olmuş, güzel olmuş. Kanka videodaki sıkıntı şey, biraz ağır ilerliyor. Ee, daha böyle hızlı hızlı ilerlerse e, daha güzel olur. Lan orospu bir kere de biz kazanalım şu kavgada demiş. <laughs> Ulan hep sen kazanıyorsun. Berke otuz üç lira göndermiş. Doğa muhtemelen bu mesajı görmeyeceksin ama kalbimi çok büyük kırdın, haberin olsun. Berkeciğim çok teşekkür ediyorum. Doğa, Doğa bu çocuğun kalbini kırma ya. İyi bir kardeşimiz yani, lütfen. Ee, Berke Rodi yüz bit göndermiş. Az önce G T A beş R P'nizi izlerken dejavu oldum. Rivayete göre Amerika zamanı geri alabiliyormuş. Her geri aldığında da insanlar dejavu yaşıyormuş. Bu da bir bilgi, internetten araştırabilirsiniz.